Düzce Valiliği, İçişleri Bakanlığı'nın desteğiyle Düzce Üniversitesi ve Düzce Belediyesi işbirliğiyle sosyal medya kullanımı konusunda farkındalık oluşturacak bir eğitim programı düzenliyor. Dijital dünyada doğru bilgi paylaşımının, kriz anlarında etkili iletişimin ve dijital etik kuralların önemine dikkat çekecek olan eğitimler, sosyal medyayı bilinçli ve etkili bir şekilde kullanmak isteyen herkes için önemli bir fırsat sunacak. Eğitime katılmak isteyenler detaylar ve başvuru için Düzce Valiliği'nin resmi web sitesi üzerinden bilgi alabilirler.
Karadeniz'in incisi Düzce. Doğası, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle büyüleyici bir şehir. Yaylaları, şelaleleri ve eşsiz sahil şeridiyle huzuru arayanların adresi olan bu güzel şehir, şimdi dijital okuryazarlık alanında da öncülük görevini üstleniyor ve kurumlarını bilinçlendiriyor. Dijitalleşme, yaşamlarımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Artık bilgiye ulaşmak, haber almak, çalışmak, öğrenmek ve hatta sosyalleşmek dijital platformlar üzerinden gerçekleşiyor. Ancak bu devasa dijital dünyada etkili, güvenli ve bilinçli bir şekilde var olabilmek, teknoloji kullanmayı bilmekle sınırlı değil. Dijital okuryazarlıkla mümkün. Dijital okuryazarlık, dijital araçları bilinçli, eleştirel ve etkin bir şekilde kullanabilme becerisidir. Bu beceri, yalnızca teknolojiyi anlamayı değil, bilgiyi doğru kaynaklardan elde etmeyi, değerlendirmeyi ve yaratıcı bir şekilde üretmeyi de içerir. Her yaş grubundan bireyi kapsayan bu yetkinlik, dijital dünyayı bir fırsat alanına dönüştürmenin anahtarıdır. Kurumlar, dijital okuryazarlık sayesinde estetik algılarına uygun içeriklerle halkı bilgilendirerek güvenilirliklerini artırabilirler. Etkili dijital araç kullanımı ve yenilikçi yaklaşımlarla üretkenliği artırırken, aynı zamanda veri güvenliği konularında daha hazırlıklı hale gelirler. Bu, yalnızca işletme verimliliğini değil, kurumların sürdürülebilirliğini de güçlendirir. Kurumlar için dijital okuryazarlık, halkla iletişimde şeffaflığı ve güveni pekiştiren bir unsur haline gelmiştir. Doğru bilgilere erişim sağlamak, toplumun bilinçlenmesine katkıda bulunmak ve dijital dünyada etik bir duruş sergilemek, kurumların sorumlulukları arasında yer alır. Dijital okuryazarlık, geleceğin dünyasında bireyler ve kurumlar için temel bir gerekliliktir. Bu beceri sayesinde yalnızca dijital araçları kullanmakla kalmayıp, dijital dünyayı daha iyi, daha güvenli ve daha erişilebilir bir yer haline getirmek mümkün. Şimdi, hem bireysel hem de kurumsal olarak dijital becerilerimizi geliştirme zamanı.
Dijital çağda güçlü bir toplum olmak, doğru bilgiye ulaşan ve teknolojiyi bilinçle kullanan bireylerle mümkündür. Bu proje Düzce'yi dijital dönüşümde bir adım öne taşıyor. Çünkü bizim hedefimiz sadece bir like değil, kalpten bir bağ kurmak. Like'ten kalbe sloganıyla dijital okuryazarlık seferberliğini başlatıyoruz.
Düzce Valiliği tarafından başlatılan kahverengi kokarca eylem planı kapsamında Düzce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, kokarcanın yayılmasını engellemek amacıyla etkili bir mücadele yürüterek bölgedeki metruk binalarda ilaçlama yapmaya devam ediyor. Yığılca ilçesinde yer alan otuz dokuz köyde toplam yedi bin sekiz yüz elli metruk bina kahverengi kokarca eylem planı kapsamında ilaçlandı. Yapılan çalışmalarla binaları saran zararlının tarım alanlarına sıçraması ve çiftçilerin mahsullerine zarar vermesini engellemek amaçlanıyor. Düzce'de jandarma trafik ekipleri sivil denetim gerçekleştirdi. Düzce'den Muğla'ya giden yolcu otobüsüne sivil kıyafetleriyle binen jandarma personeli otobüs içerisinde denetim gerçekleştirdi. Araç daha sonra kontrol noktasında durdurularak otobüs içerisinde denetim yapılırken araçta kendisini tanıtan askeri personel şoförün ve firmanın haberi olmadan sizlerle beraber seyahat ettim. Görevim şoförün kural ihlali yapıp yapmadığıydı. Ayrıca şoför ve yolcuların emniyet kemeri kullanıp kullanmadığının denetlemesini yaptım.
İyi günler, iyi yolculuklar. Sizlere kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ben Düzce İl Jandarma Komutanlığı emrinde görevli rütbeli bir trafik jandarmasıyım. Sizlerle beraber şoförüm ve firmanın haberi olmadan e, seyahat ettim. Görevim şoförün kural ihlali yapıp yapmadığı, ayrıca şoför ve yolcuların emniyet kemeri kullanıp kullanmadıklarını denetlemektir. Ülkemizde otobüslerin karışmış olduğu ölümlü ya da yaralanmalı trafik kazalarının büyük çoğunluğu yolcuların araç içerisinde emniyet kemeri kullanmamaları sonucu araçta savrulma ya da savrulan aracın altında kalarak <coughs> ölüm ya da yaralanmayla sonuçlanmasıdır. Bu hususlarda e, şoförün herhangi bir kural ihlali yapmadığını tespit ettim. Kendisine sizler adına teşekkür ediyorum. Bundan sonraki seyahatlerinizde sizler de herhangi bir kural ihlalinde yüz on iki ihbar hattını arayarak ihbarda bulunabilirsiniz. Bu sayede kendi seyahat güveninizi kendiniz alabilirsiniz. Ayrıca unutmayalım, emniyet kemeri sizleri hayata ve koltuğa bağlar diyelim. İyi günler, iyi yolculuklar.
Olay Yığılca ilçesine bağlı Hocatman köyünde meydana geldi. Alınan bilgilere göre köyde bulunan ve kullanılmayan iki katlı yapıda belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Alevlerin kısa süre içerisinde tüm binayı sardığı yangını görenler durumu Yığılca Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye ulaşan ekipler alev topuna dönen iki katlı yapıdaki yangını yaklaşık bir saatlik çalışmanın ardından söndürdü. İki katlı yapı tamamen kullanılmaz hale gelirken yangın ile ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Bolu Umutkent Mahallesi'nde yaşayan Musa ve Aysel Kırdar çifti evliliklerinde elli beş seneyi geride bıraktı. Dört çocuk sahibi olan çift hayatlarını birlikte sürdürmeye devam ediyor. Eşine olan sevgisini yazıya dökmekten çekinmeyen Musa Kırdar, yıllar içerisinde eşine binin üzerinde şiir yazdı. Kırdar eşine yazdığı şiirleri okurken heyecanını gizleyemiyor. Musa Kırdar, biz yaşadık seneler kovaladı. Biz yaşadık her seneye ayak uydurmaya çalıştık. Zaman nasılsa o zamana göre hareket ettik. Bazen açlığımız oldu, bazen de tokluğumuz. İnsan dar zamana da düşüyor, ferahlığa da düşüyor. Boşanmak için evlenmeyeceksin. Yaşamak için, arkadaşlık için, beraberlik için evleniyorsun dedi.
Köyde olursa ekmek de yaparsın, hamur da yoğurursun. Derken idareni yaparsın. Doğru mu? Doğru. E bunu hangi genç yapıyor? Çok güzel geçti. Biz anla, anlaşaraktan yani böyle beraber anlaşaraktan evlendik zaten. Ee, birbirimize destek olmakla İstanbul gibi yerde yani e, çok zor günlerimiz de oldu, iyi günlerimiz de oldu. Yani işte çocuk büyütmekle ben çok az bir çalışma yaptım. Eyüp'te oturduk bir altı sene. Altı sene sonra kendimize ev yaptık. Evimize geçtik. Çocuklarımızı işte büyü- büyütmeye çalıştık. Öyle yani. Şey, halı kaldırıyorsan bir ucundan da o tutuveriyordu. Yıkama yaparsak beraber yapıyorduk. Bu işler böyle yani. Kendi başına yapamıyorsun. Gençleri tavsiyem sadece bir kişiden beklemesinler. Beraber yapsınlar. Bir, bir bardak su getirirse bir bardak da kendi getirsin, eşi getirsin. Yani bu şekilde tavsiye ediyorum. Biz çok iyi anlaşıyoruz. Şimdi ben teyzeme gezmeye de geldim. O zaman gördüm. Ondan konuştuk, görüştük, anlaştık birbirimizle.
Burada e, papatya tarafından kapısını ama memleketin memleketin oğlum insanı varsan güzel yerde duruyorsun.
Ondan sonra onlar bize geldiler. Nallıhan'ın Gökçeöz köyüne istemeye geldiler.
Senin yerin ne yazında İzzet Baba'ya.
Öyle anlaştık yani.
Orada bir şey.
<laughs> Beğendik, beğenmişsek zaten evlendik. Beğendik, birbirimizi sevdik. Hala da anlaşabiliyoruz yani. Biz evleneli elli beş sene oldu. elli beşe girdik yani. Yani gençlere tavsiyem benim,
Ocakta yeni yıl, sigara, Nevruz, yirmi üç Nisan hakkında, Mayıs hakkında, engeller hakkında, misafirler, yaşlılar.
kadın olsun erkek olsun birbirine destek olsun. Benim tavsiyem o.
Mesela yaşlılara eğildeymiş.
Benim şeyim o. Tek başına asla olmaz. Ha, İstanbul gibi yerde tek başına biz nasıl geçinecektik? İmkan mı var? Dört tane çocuk. Ha, o destek keşke bize de sağlansaydı. Bizim zamanımızda yoktu öyle. Ha, des- şanslılar derim. Şanslılar yani. Biraz devlet o kadar destek verdikten sonra biraz da kendileri katkı sağlasınlar. Çok güzel olur. Evlenmeleri de kolay olur yani.
Biz yaşadık, seneler kovaladı, biz yaşadık. Her seneye ayak uydurmaya çalıştık. Mesela zaman nasılsa o zamana göre hareket ettik. Bazen şeyimiz oldu, açlığımız oldu, bazen de tokluğumuz mesela. İnsan dar zamana da düşüyor, ferahlığa da düşüyor. Boşanmak için evlenmeyeceksin, yaşamak için, arkadaşlık için, beraberlik için evleniyorsun. O zaman beraberliğe katlanacaksın. Hangi günün nasılsa o güne uyacaksın. Öyle bugün daraldım deyip de ayrılma yapmayacaksın. Mesela bir yerin yırtıldıysa orayı yamayıp da giyeceksin. Öyle burası yırtıldı, pantolonum yırtıldı at demeyeceksin. Pantolonu yamayacaksın. Evlilik de öyle. Bugün böyleydi, yarın böyle demeyeceksin.
Az şeylerde dedim al eline kalemi.
Binin üzerinde de şu üç defterde dört yüz elli tane var. Oldun sen benim hem büyüğüm hem hem bugünüm hem yarınım. Bizler iki bedende bütün bir can dolaşan kan. Sen iste güzelim, ben her haline şiir yazarım. Ela gözlerine bakıp pamuk elini tutar, tutunca hayranım ben sana ömür boyunca. Şiirler yazdım sana defterler doluncasına, kalbim seviniyor güzelim elini tutunca. Sevgilim her zaman ben özlerim kokunu, isterim ki ben sana elim dokunu. Seni ben seviyorum, sen de biliyorsun bunu. Kalbimden geçen seninle olsun ömrümün sonu. Tamam, <laughs> olsun. Beraber ne vilayetler gezeriz. Ben söz verdim sevgimize, sen benim hem büyüğüm hem hem bugünüm hem yarınım. Bizler iki bedende bütün bir
Bolu'nun Gerede ilçesi Kitirler Mahallesi'nde on bir Ağustos'ta meydana gelen olayda G M U isimli kadın Belkıs Sabancı Sokak üzerinde arkadaşıyla birlikte bisiklete binen on iki yaşındaki S E Y'yi otomobiliyle ezdi. S E Y otomobilin altında kaldı. Arkadaşı ise kazadan kıl payı kurtuldu. İhbar üzerine adrese sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Otomobilin altından çıkarılan S E Y sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. S E Y'nin olayı gerçekleştiren G M U'nun oğluyla arkadaş olduğu, çocuklar arasında kavga yaşandığı ve kadının bu sebeple olayı gerçekleştirdiği öğrenildi. Olaydan kısa bir süre sonra gözaltına alınan ve ifadesi sonrasında adliyeye sevk edilen G M U'ya çıkarıldığı mahkemece ev hapsi cezası verildi. G M U'nun çocuğu ezdiği anlara ait görüntülerin sosyal medyada gündem olmasının ardından kadının ev hapsi cezası tutukluluğa çevrildi.
Evinden alınan G M U cezaevine gönderildi. Bir süre sonra bu karar yeniden ev hapsine çevrildi. Olaya ilişkin Gerede Cumhuriyet Savcılığınca hazırlanan iddianamede G M U'nun kendini savunamayacak durumdaki çocuğu kasten öldürmeye teşebbüs etmek suçundan yirmi yıla kadar hapsi istendi. Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın duruşmasında sanık G M U ve taraf avukatları hazır bulundu. Savunmasında G M U'nun psikolojisinin bozulduğunu söyleyen avukatı Yusuf Renkli, müvekkilimin psikolojisi bozuldu. Çok mağdur oldu. Çocuklarıyla alışverişe bile gidemez oldu. Ev hapsinin kaldırılmasını talep ediyoruz ifadelerini kullandı. Mahkeme heyeti Adli Tıp Kurumu raporunun beklenmesine ve ev hapsi cezasının devamına karar vererek duruşmayı erteledi. Olay yirmi dört Ekim Olay yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört tarihinde gece saatlerinde Kültür Mahallesi'nde bulunan bir zincir markette meydana geldi. Markete giren I D bir süre markette dolaştı. I D markette görev yapan kasiyeri yanında bulunan bıçakla tehditler savurarak kasadan para istedi. Bir miktar parayı alan I D ardından marketten uzaklaştı. Şüpheli olaydan yaklaşık iki saat sonra kovalamacı sonucu yakalanarak gözaltına alındı. Sanık hakkında Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, iş yerinde yağma, mala zarar verme suçlarıyla dava açıldı. Duruşmaya ev hapsi cezası alan sanık I D ve market kasiyeri mağdur D İ ile market müdürü S Ç katıldı. Savunması için söz hakkı verilen sanık I D, olayın öncesinde evden aldığı bıçağı pastel boya ile kan süsü verdiğini ifade ederek markete girerek kasadan yedi yüz T L aldım. Evden çıkarken yanıma bir bıçak aldım ve korkutmak amacıyla üzerine kırmızı pastel boya sürdüm. Markete girdim. Bıçak o an cebimdeydi. Bir süre marketin içinde dolaştıktan sonra kasiyer D İ'nin yanına gittim. Bıçağı göstererek kasadaki parayı çıkarmasını istedim. Korkarak kasadaki yedi yüz T L'yi bana verdi. Daha sonra marketin ofisine doğru kasiyerle birlikte gittik. İçeride başka bir kadın da vardı. Para sayıyordu. Onlara bıçağı göstererek paraları vermelerini söyledim. Sayılan paraları aldıktan sonra büyük kasadaki paraları da istedim. Sayılan paralar yaklaşık iki bin T L civarındaydı. Büyük kasada ise yetmiş ila yüz T L vardı. Daha sonra ikisini ofisin içerisindeki lavaboya sokarak kapıyı üzerlerinden kilitlemelerini söyledim. Bu sırada başka bir kasada on üç bin T L daha vardı. Ancak zaman kaybettiğim için onları alamadım. Ofiste bulunan bilgisayarlara bıçakla zarar verdikten sonra marketten ayrıldım. Zararlarını karşıladım. Son zamanlarda ailemle aramda sorunlar vardı. Psikolojik ve maddi sıkıntılar yaşıyordum. Olay sırasında yüzümde maske yoktu. Yaptıklarımdan pişmanım. Bunun doğru olmadığını kabul ediyorum. Beraatimi talep ediyorum dedi. Sanığın birkaç ürünle kasanın yanına geldiğini söyleyen marketin kasiyeri D İ, sanık elinde birkaç ürünle kasaya geldi ve bıraktıktan sonra bıçağı çıkararak sessiz ol dedi. Korkarak geri çekildim. Önce kasadaki paraları aldı. Ardından beni ofise götürmek istedi. Ofise girdiğimizde içeride başka bir kadın para saymıyordu. Bu konuda sanık doğru söylemiyor. O sırada ofiste mağaza müdürümüz S Ç vardı. Sanık arkamdan bıçağı tutuyordu. Müdürüm bıçağı görünce beni bıçakladığını sanarak tüm paraları verdi. Ofiste sadece bir kasa vardı. İki kasa yoktu. Masanın üzerindeki paraları sanık kendisi aldı. Ne kadar para aldığını tam olarak bilmiyorum. Çünkü olayın şokuyla dikkat edemedim. Müdürüm sanığı sakinleştirmeye çalıştı. Daha sonra biz lavaboya kaçtık ve kapıyı içeriden kilitledik. Sanık bunu zorla yaptırmadı. Lavaboya girdikten sonra müdürüm polisi aradı. Ben de KADES uygulaması üzerinden yardım çağrısı yaptım ifadelerini kullandım.
Personelinin bıçaklandığını zannettiğini dile getiren mağaza müdürü S Ç, olay sırasında ofiste çalışıyordum. Başımı kaldırdığımda sanık ve D'yi içeriye girdi. Sanık paraları çıkarın dedi. Bıçağı kırmızıydı. Paraları verin, size zarar vermeyeceğim dedi. Masanın üzerindeki paraları aldı ve ardından da kasayı zorla açtı. Bıçağın kırmızı olduğunu görünce personelimi bıçakladığını zannettim ve bu yüzden tepki veremedim. Sanık bilgisayarlara bıçakla zarar vermeye başladı. Bunun üzerine D I ile birlikte lavaboya girdik ve kapıyı içeriden kilitledik. D I, KADES uygulamasıyla yardım çağrısında bulundu. Ben de polisi aradım dedi. Ayrıca sanığa küçük bir çocuğunun olduğunu söylemesi üzerine sanığın kendisine sarıldığını ifade eden S Ç, sanığa küçük bir bebeğim olduğunu söyledim. Senin yaşın küçük, kendini yakma dedim. Sanık beni sakinleştirmek için bana sarıldı ve size zarar vermeyeceğim dedi. Ancak mağazamıza verdiği maddi zarar ve bilgisayarlara zarar vermesi nedeniyle kendisinden şikayetçiyim ifadelerini kullandı. Savunma ve ifadelerin ardından duruşma eksik hususların giderilmesi için ertelendi. Olay Zonguldak'ın Yeni Mahalle, Muhtar Ziya Üzgül sokakta meydana geldi. İddiaya göre kimliği öğrenilemeyen bir kişi aracıyla sokağa geldi. Ardından aracının bagajından çıkardığı çöpü konteynere attı. Daha sonra da aracının kapısını açarak köpeğini çöpün yanına bırakıp gitti. Sahibinin sokaktan uzaklaştığını fark eden köpek aracın ardından koşsa da yetişemedi. Bu sırada diğer köpeklerin saldırısına da uğrayan köpek seslerine koşan Zülfiye Kuku yavru köpeği alarak evine getirdi. Kuku eşi Orhan Kuku'ya durumu anlattı. Güvenlik kameralarını izleyen ev sakinleri köpeğin sokağa terk edildiğini fark etti. Bunun üzerine komşuları Zeynep Tirgin de köpeği sahiplendi.
Eee benim anam abiciğim.
Bir havlama bir havlama acı acı dedim eyvah araba ezdi köpekleri.
Zeynep buna ne isim koydun?
Çıktım ki köpekler bunun peşinde benim
Biliyoruz ama şimdi bilmiyorum. Daha Hiranur, ama Hiranur çok
Buna
köpekler.
seviyor.
ha?
Bu da çıkmış.
Hira'yı
Sahibimiz artık da sahibi yok, adam attı gitti mi?
Sahibini ben sana bir söyleyeyim mi? Haberlere çıksa bulurlar.
Çıktı ya. Çıktı ya böyle.
Habere.
Tabii.
Arabanın plakasından bulurlar.
Bulacak da bulacak. Ya bunu ben şimdi nasıl gidip bulacağım onu da.
Tamam oğlum.
Ama
Ya şahsın biri a, arabayla, taksiyle benim komşumuz aradı. Atmış oraya çöpe, çöp atma şeyine. Ben de aldım, sahiplendim. Yani ömür boyu bakacağım artık ona.
Ne isim verdiniz?
Cookie.
<laughs> Benim, benim soy, soy ismimi aldı, soy ismimi.
Sahibi de gelse daha alamaz. Bunu buradan bilsin yani. <laughs> Daha alamaz.
Kızı.
Değil mi oğlum?
Soy ismim işte benim.
He?
Ya, köpeğim kayboldu.
Konuşma.
Ben dünyalara verdim köpeğimi bulmak için.
Konuşsun konuşsun ya. Daha iyi daha iyi konuşsun.
Konuşsun, sorun değil, doğal.
Yok hayır da peşlerine gitti.
He?
Ha?
Yok yok arabadan attılar bunu ya.
Yok bu gelmez de bu.
Anne arabadan bırakmışım ya.
Adam onu bile bile bıraktı. Ha?
Yeri belli, yukarı kaçar o.
Yok yok orada.
Yok, arabayı arıyor. Sabah şuraya şey tuvaleti yaptı.
O arabayı.
Oradan yukarı baktı. Arabalar geçti mi şey yapıyor hemen. Hı hı.
Arabalara bakıyor değil mi? Titriyor hayvan ha.
Ne oldu?
Koke.
Korkuyor.
Onun güzel yer.
Bak vallahi nasıl onun peşine düşüyor da biliyor musun?
Gördüm ben videoyu.
Arabanın peşine. Ya zaten oradan içim parçalandı benim ya.
Videoyu izledim ya.
Ya ben
Bırakmış kaçmış.
benim köpeğim kayboldu.
Bak kokluyor.
Geçen gün de orada iki tane yavru var.
Köpeklerini parçalayacağını söyledi ve köpek kaçıp şu arkanızda görünen ağaca çıktı. Eşim onu oradan almış. E, bizim eve götürmüş çünkü o köpekler zarar vermesin diyor ona. Komşu ben bakarım sahiplenirim dedi ve ona sahiplendirdi. Biz normal bir yerden geldi sahibini bulabilme amacıyla kamerada var benim burada köpeklerin herhangi bir şey kim birileri kaçırmasın diye. Onları incelediğimde baktım işte size attığım gibi adam burada duruyor. Arabanın arka bagajından çöpe bir şey atarken etrafı kontrol ediyor. Burada köpekler de görüyor. Herhalde buna buna sahip çıkar diye. Gelip sağ kapıdan köpeği çıkartıyor. Dönüp köpeğe bakıyor. Arkasına bakmadan gidiyor. Hayvan şu önce oynayacağını zannediyor. Şurada bir geziyor. Sonradan e, sahibi gitti anlayınca peşine koşuyor. Şu yukarıda benim iki tane daha köpek var. Onları sıkıştırınca şuraya kaçıyor köpek. Oraya kaçınca eşim bu ses sese çıkıyor eşim. Şimdi orada ufak yavru köpek var. Alıyor. Sahiplendiriyor. Yani diyeceğim şu işte bu gerçekten vicdansızlık. Vicdana sığmaz. Eğer bakamıyorsa bunu bilinçli bıraktıysa gelip bana bıraksaydı. Deseydi ki ya ben bu köpeğe bakamıyorum. Bakar mısın? Ha bir, ha beş, ha on. Alır bakardım. Önemli değil. Ama bile bile buraya bırakması çok yanlış. Sonra bu köpekleri parçalayacağını bu biliyordu. Köpeği çöpe bırakmıyor. Köpeği dışarı bıraktı. Çöpe bir şey atma bahanesiyle etrafı baktı. Şu köpekleri gördü herhalde burada. Bunlar sahip çıkarlar düşüncesiyle mi artık buraya bıraktı bilmiyorum. Ben de kendisini arayıp ben de görüşmek istiyorum. Ben de merak ediyorum. Ne diyecek? Niçin bıraktı? Yani bunu arabadan kaçtı düşündüm önce ama kaçmamış. Kendisi bırakmış onu. İnceledim kendisi bırakmış. Şimdi arkadaşların kameralarına bakacağım tekrar. Bulacağım onu. Ben de bulacağım onu.
Kız çok güzel ama.
Sev beni diyor.
Çok güzel ama.
Orhan abi erkek değil mi o?
Erkek.
Görmedim hayvancağızın ya.
Sakarya'nın Karasu ilçesindeki Çakır adındaki Sibirya kurdunun traktör aşkı görenleri hayrete düşürüyor. Sahibi ise traktörle yolculuk etmeyi seven kurdu bir an bile yanından ayırmıyor. Traktör sevgisine hayran kaldığı Sibirya kurduna karda metrelerce traktör kullandıran sahibi o anları cep telefonuyla kayda aldı. Görüntülerde kar üzerinde seyir halindeki traktörün direksiyonda köpeğin olduğu anlar yer aldı.
Çakır. Bugün de Çakır'la tarlada gezme. Çakır. Bugün de Çakır'la tarlada gezme.
Çakır. Ne yapıyorsun oğlum? He? El ver. El ver oğlum. Aferin benim oğluma. Çalıştırayım gidelim mi oğlum? He? Çakır. Çalıştırayım gidelim mi? Atla. Koy ellerini. Koy ellerini oğlum. Koy. Koy ellerini oğlum. Koy. Ha? Öteki elini de koy oğlum. Aferin benim oğlum.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarıları sonrasında etkisini gösteren kar yağışının ardından Sakarya'nın yüksek kesimleri beyaz örtüyle kaplandı. Bu çerçevede Hendek ilçesinin bin yedi yüz yirmi beş rakımlı Dikmen Mahallesi'nde yaşayan Ayten Akgün ve oğlu yaptıkları kardan kadına Trabzon Ağasar yöresine ait kıyafetler giydirerek beyaz örtünün tadını çıkardı.
Bu kardan kızımız. Benim oğlumun fikriydi bu. Yani bu noktalara geleceğini düşünmemiştim. Bunları ben tasarladım, böyle yaptım. Benim oğlum da kardan kız yapalım dedi. Böyle bir şey ortaya çıktı yani. Kardan memleket kızımız. Dikmen'den.
Abant Gölü Milli Parkı geçen günlerde etkili olan yoğun kar yağışı ile birlikte beyaz örtüyle kaplandı. Abant'ta kar kalınlığı yaklaşık yirmi santimetreye ulaştı. Abant'ı çevreleyen karla kaplı çam ormanları eşsiz manzaralar oluşturdu. Abant'ta gece saatlerinde hava sıcaklığı sıfırın altında on dereceye kadar düştü. Milli Park'ta etkili olan dondurucu soğuklar nedeniyle yüz yirmi beş hektar büyüklüğündeki göl tamamen buzla kaplandı.